Bakiye teyze, ben sizin Köpekçi Nuri Efe'yi gördüğünüzü duydum.
Efendim,
Gördünüz mü kendisini?
gördüm.
Ne kadar tanıyorsunuz? Kim Köpekçi Nuri Efe?
Kim o da dedemin samimi arkadaşıydı. Sık sık bize gelirdi. Benim çocukluğum zamanında o zaman. Pek büyük değildim yani. Bayağı sen tanıyordum yani şey olarak. Şahsen tanıyordum. Gelirdi giderdi, yemeğimizi yerdi, dedemle sohbet ederlerdi. Gelirdi her zaman için. Sık sık gelirdi. Dedemin samimi arkadaşı.
Şey mi bu? Nasıl boyu falan biliyor musunuz siz?
Az kısa boyluydu.
Kısa boylu.
Ha. Efe elbisesinden dolaşırdı.
Ayağın çizme yine var.
Var. Ha.
Peki Köpekçi Nuri Efe diyorlar. Hiç mesela köpekleri var mıydı yanında geldiğinde?
Hayır. Atı var.
Atı vardı. Atıyla hatırlıyorsunuz.
Atıyla gelir.
Peki onunla ilgili hiçbir anı biliyor musunuz?
Ama yok. Yani dedemin yanına gelirdi, oturur giderdi.
Ama Atatürk onu davet etmiş, öyle bir şey var mı?
Öyle bir şey de varmış.
Ne yapmış?
Atatürk davet etmiş onu o kahramanlığı sırasında, Kurtuluş Savaşı'nda.
Köşkü davet etmiş.
Köşke davet etmiş.
Peki bunu dedenizden mi duydunuz yoksa kendisinden mi duydunuz?
Kendinden de, hayır, kendinden de duymadım ben bunu. Şeyde, başkalarından duydum.
Başkalarından duydun.
Başkalarından duydum.
Gitmiş mi Atatürk köşke?
Gitmiş.
Çankaya Köşkü'ne gitmiş.
Atatürk misafir etmiş.